Şili'nin güneyindeki Villarrica volkanı aktif hale geldi. Volkanın püskürttüğü gaz ve küller nedeniyle civardaki bir okul boşaltıldı. üç Mart'ta kısa süreliğine aktif hale gelerek çevredeki binlerce kişinin tahliye edilmesine yol açan volkan iki hafta sonra yeniden harekete geçti. Şili'nin gözde turizm merkezlerinden Pucon'da yer alan Villarrica, Güney Amerika'daki en aktif volkanlar arasında gösteriliyor. Volkandaki hareketliliğin üç Mart'takine göre daha az olduğunu belirten yetkililer, civardaki yerleşimlerde toplu bir tahliyeye gerek olmadığını açıkladı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun ziyaretinin ardından Türkiye-Vietnam ilişkileri daha da gelişiyor. Peki Vietnam uluslararası arenada nerede duruyor? Türkiye'den neler bekliyor? Pınar Odabaşı'nın haberini Fatih Çapar görüntüledi.
Çin, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri ile büyük savaşlara giren Vietnam, Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı kazandığı savaşla anılan bir ülke.
Vietnam tarihi mücadelelerle dolu bir ülke. Şimdi ise gelişmek ve kalkınmak için mücadele veriyor.
Because uh, Vietnam has uh, developed from the uh, long history and from the wartime to the peacetime and the construction time.
Vietnam Asya'daki en önemli ülke değil ancak önemi gittikçe artıyor. Çünkü Vietnam'ın uzun bir tarihi var. Savaş ve yıkım zamanlarından bugüne geldi Vietnam.
So Vietnam is moving up and playing an important role in Asia, uh, including uh, the development of the economy, including the uh, protection of peace, including the uh, regional cooperation in the ASEAN uh, regional uh, organization.
Vietnam ilerliyor ve her geçen gün bölgede daha önemli hale geliyor. Gelişen ekonomisiyle, barışı koruma çabasıyla, bölgedeki işbirliği girişimleriyle ve bin dokuz yüz seksen altıdaki yenileme diye adlandırdığımız sürecin ardından her şey çok daha iyi oluyor. Vietnam yerinde durmuyor, gelişiyor.
Uzmanlar gelecekten umutlu, geçmiştense gururla bahsediyor.
We had one year, uh, one thousand year under the Chinese uh, domination.
Vietnam uzun bir tarihi geride bıraktı.
We had one hundred years under the French uh, invasion, and then twenty-five years under the U S.
Bin yıl Çin'in egemenliği altında kaldık. Fransız işgali yüz yıl sürdü. yirmi beş yılsa A B D buradaydı.
But now we move up and uh, we cooperate with the old enemies uh, to develop ourselves.
Tüm bunları geride bıraktık ve düşmanlarımızla işbirliği sürecini başlattık. Barış içinde yaşayalım diye mücadele ettik.
We keep peace, and uh, uh, that history uh, teaches us a lot lessons, like uh, we need uh, political stability, economic reform.
Aslında bu tarihi geçmiş bizi kutsuyor. Bu sayede siyasi stabilite, ekonomik reform ve kaynakların araştırılması gerektiğini biliyoruz.
Vietnamlıların Türkiye'den de beklentileri var.
Actually, recently we have some uh, people from this city visited Turkey.
Türkiye'yi son yıllarda tanımaya başladık.
We found that the uh, uh, country is very developed, and uh, the, especially the economy is very dynamic, and uh, uh, even in the process they discuss, uh, Turkey is discussing to join E U, but uh, Turkey has a high growth rate, much more high growth rate than E U, other E U members.
Türkiye'nin önemli bir ekonomisi ve büyük bir pazarı var. Bunun farkındayız. Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olmaya çalışıyor. Ancak Türkiye'nin A B üyelerinden daha büyük bir potansiyeli var. Vietnam için örnek bir ülke olabilir Türkiye. Ekonomik anlamda iki ülke ilişkilerini geliştirme yollarını aramalıyız. Ticaret hacmi artırılmalı. Türkiye'nin yatırım potansiyeli çok yüksek. Serbest ticaret anlaşması imzalamayı tartışmamız gerekiyor.
So we think that Turkey is a very uh, dynamic and potential uh, market for Vietnam.
Turizm alanında da Türkiye iyi bir ülke. Vietnam'ın da potansiyeli var. Serbest ticaret anlaşması imzalarsak bu entegrasyon süreci daha hızlı olur.
And, uh, that's why, in my view, we need to develop, uh, have a strong development.
Askeri anlamda bile ilişkilerimizi geliştirebiliriz.
Vietnam, uluslararası arenada da kendine yer arıyor.
At the That uh, the airline uh, setting up is a good way.
Vietnam, ASEAN'ın aktif bir üyesi. Önce Asya ülkeleriyle iyi ilişkiler geliştirmeli.
The uh, economic relations increase about twenty to thirty percent per year.
Serbest ticaret anlaşmaları önemli. Asya ülkeleri arasında Vietnam bölgede önemli bir role yükseliyor.
Uh, the amount of trade is moving up, and uh, Turkey has large potential in investment.
A B D ile iyi ilişkilerimiz var. Fransa ile de ilişkilerimizi düzelttik. Vietnam ilerliyor.
But uh, several things we have not done, uh, so we need to do to move on the uh, relations of the two countries, like uh, we need to negotiate for the uh, free trade uh, area uh, agreement, uh, because with that.
Dünyanın dört bir yanında ülkelerle anlaşmalar imzalıyoruz. Uluslararası ilişkilerin iç politikaya da etkisi var yatırım açısından. Uluslararası ilişkiler ülkelerin gelişimi için artık önemli hale geldi.